Trabzon Emniyet Müdürü Metin Alper koronavirüs denetimlerini yerinde inceledi. Emniyet Müdürü Alper, kuş uçmaz, kervan geçmez bir kasaba sessizliği beklenmesin dedi.
dört uygulama noktasında, on sekiz tane ilçemizde de toplam on sekiz uygulama noktası olmak üzere yirmi iki tane noktada altı yüz personelimizle koronavirüs kapsam, koronavirüs tedbirleri kapsamındaki kısıtlama tedbirlerine uyup uymadığını kontrol ediyoruz. Toplamda yirmi iki noktada altı yüz personelimiz görev yapıyor bugün itibariyle değerli arkadaşlar. yirmi dört saatlik periyota baktığımızda da yirmi vatandaşımıza istemeden de olsa idari işlem uygulamak durumunda kaldık. Sokağa çıkma yasağını ihlalden altmış üç bin T L idari işlem yapıldı. Yine maalesef e, kapanma konusunu herhalde yanlış idrak eden vatandaşlarımız da var. Bunların on altı tanesini sanayi mahallesinde e, bir e, izbe bir yerde kumar oynarken yakaladık. O iş, o vatandaşlarımıza da elli bin dört yüz T L idari para cezası uygulamak zorunda kaldık ama bundan da ötesi, yani bu bilincin oluşması anlamında o vatandaşlarımızın hala bu kadar e, ölümler varken, bu kadar hastalanmalar, bu kadar sakatlıklar varken hala o kumar oynuyor e, olmasını tabii izah edemiyoruz bir manada.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında yirmi dokuz Nisan Perşembe günü akşamı başlayan tam kapanma on yedi Mayıs Pazartesi günü sabah saatlerine kadar devam edecek. Bu kapsamda Trabzon'un birçok noktasında emniyet ekipleri denetimlerini sürdürüyor. Vatandaşların muafiyet belgelerinin olup olmadığı denetleniyor. Trabzon Emniyet Müdürü Metin Alper de denetimleri yerinde takip etti, çalışmalarla ilgili de bilgiler verdi.
Bu konudaki inşallah bilinçlerinin de artırılması yönünde çalışmalar yapacaktır diye değerlendiriyoruz ilgili kurumlar. E, İl merkezinde biraz önce söylediğim gibi e, Ayasofya, Yıldızlı, yine e, liman kavşağımızda, meydan bölgesinde ve su kuyuları bölgesinde uygulamalarımız aralıksız devam ediyor. Tabii şunu özellikle söylemek istiyorum. Dün de bazı basın kuruluşlarında sadece Trabzon'la ilgili olan kısmına değinmek istiyorum. Efendim bu tam kapanma sadece bize mi kapanma? Bu insanlar niye sokakta? Bakın yani bizden kimse işte kuş, kuş uçmaz, kervan geçmez, ıssız bir kasaba beklentisi içerisine girmesin. Burası Trabzon, Türkiye'nin Doğu Karadeniz'in en önemlilerinden bir tanesi. Gıda zinciri devam ediyor. İkmal ve tedarik zinciri devam ediyor. Sağlık hizmetleri devam ediyor. Bakın spor müsabakaları devam ediyor. Trabzon'a günde en az on on beş tane uçak iniyor. on on beş tane uçaktan inen yolcu sayısı minimum bin beş yüz iki bin. E dolayısıyla bu iki bin tane yolcunun uğurlaması, karşılaması anlamında yetkisi olan insanlar var. Bu insanlar da haliyle beş yüz tane, bin tane aracın vatandaşı uğurladığını düşünün ki doğru. Dolayısıyla bu yoğunluk çok da böyle abartılacak şekilde efendim işte kimse kurallara uymuyor değil. Kurallara uymayanların cezası açıktır. Birçok vatandaşımız da kurallara uyuyor. Ben buradan kurallara uyan vatandaşlarımıza da ayrıca teşekkür etmek istiyorum gerçekten. Büyük bir sabır gerektiriyor, özveri gerektiriyor. Yani başta Sayın Valimiz olmak üzere kurum ve kuruluşlarımız, jandarmamız, emniyetimiz, sağlık müdürlüğümüz, belediyelerimiz gerçekten canla başla mücadele ediyor. Ben bu anlamda bu tedbirlerin sonuç vereceğine de yürekten inanıyorum.